Evet arkadaşlar, bugün Hot Wheels oynayacağız. Ha. Ha, yok, hız test edeceğiz. Mesela şununla.
Hayır, ben demedim.
Hı. Şu. Yok. Vazgeçtim.
Ben hiç açmadım orası. O kıza da ilginç oldu. Ben nasıl
Arkadaşlar. Dakika.
Senin o kızla ne işin var ki?
Hı. Arkadaşlar oradayım. Şu. Arkadaşlar onlar benim videomu izliyor. Ve şu. Şu ikiliyi kapıştıracağız. Şu.
Size izliyorum, metro marketi çekmiş.
Bu ikili. Evet arkadaşlar. Hemen koyalım. Bakalım hangisi daha hızlı. Test edelim. Ay, yanlış koyduk. Heh. Arkadaşlar. Şimdi hangisi daha hızlı bir bakalım.
Manyak bütün her yeri çekmiş.
Değil mi? Evet. Evet arkadaşlar.
Yakın.
Mavili daha hızlı.
Niye?
Mavi. Kazanan bu.
Ne kadar oldun yeri?
Tekrar yapalım.
Şimdi yemiş bismillah.
Ne kadar oldun yeri?
Ne oldu lan?
Gözlerim yandı.
Arkadaşlar gören var mı?
Daha mı fazla?
O yedikten sonra zaten 10-15 dakika biz sofrada o yemek yemeye devam ettik.
Arkadaşlar şimdi bir daha yapacağım. Heh.
Gözlerim yandı.
Bekleyin bir.
Siz devam edin, siz gidin.
Arkadaşlar şöyle çekeyim.
Siz arkadaşlar.
Zafer. Oo, kırmızı.
Yokum diye bir şey yok zaten.
Kazanan kol galibiyeti değil, yarışma
Oha, metro marketi tane çekmiş ya.
Vallahi videolarda ben çıkıyorsam onun ağzına sıçarım ya.
galibiyeti.
Oha, 3 tane.
Arkadaşlar galibiyeti aldı. Kaybetti ama ilk galibiyeti aldı. O yüzden bu kazanan.
3 tane çekmiş 15'er dakikada, siz 45 dakika kaldınız mı?
Kaldı.
Şimdi bunları
En son beni çeken şeyinden sonra, faciasından sonra kendi
yerine ne koyacağız? Bekleyin.
Çalışıyor. 1 milyon ne yapıyor?
1 milyon.
Mağazaya mağazaya.
Hı.
1 milyon.
Arkadaşlar hemen getiriyorum.
Oğlum nereye gidiyorsun gerizekalı?
Lan ne bileyim ben.
O 1.494 niye o kadar kaydın?
Sen şu
Ekran
O muydu?
ve
döndü.
Mal ya.
Orası güzel kadın.
sen de şu.
Ne o?
Aynı fiyatlarda aynı.
Heh.
Yani var ya, çarpımına bölmeyi bilmiyorum, alakası 1 milyon görmüyorum.
Sen de seni. Arkadaşlar McLaren'la Lamborghini.
Lira koşu bandı mı olur lan?
Corvette'ymiş arkadaşlar. Bu Corvette, bu McLaren.
Acaba 14 bin lira istiyor.
Abi koştuktan sonra sikiyorlar.
Gelin kapıştıralım.
Yok kardeşim, şu an burada olmalar nasıl mutlu?
Oğlum 1 milyon 494 mü? Niye yanlış okumuyorum ben bunu?
Yani böldükleri zaman öyle olur.
Arkadaşlar bir dakika.
Allah Allah. Diyeceğim lan. Ne yapıyor?
Evet.
Benim
Evet kardeş. Ya bak.
Arkadaşlar.
İyi bu koşu bandı oğlum, fiyat yanlış. 14 bin lira büyük bir ihtimal. 14.940 liradır.
lan eğimliğe gerek yok. Altına iki tane soba koyalım.
Böyle.
<laughs>
Arkadaşlar durun. 3 tur yapacağız.
14 bin liradır o büyük ihtimal, yanlış yazmışlar.
İlk turu Corvette kazandı.
Lan. Ne oldu lan?
İkinci turu izliyoruz. 3, 2, 1. Aynı anda girdiler.
Çocuğun annesi ayakkabısını giydiriyor. Onu da çekmiş bak Allah aşkına.
3, 2, 1. Oo, McLaren. Kazandı McLaren. Yok arkadaşlar ya.
Çekim de yapamamış. Kamera durmuyor ki yerinde.
2 tur. Veya bu 3 tur, diğerleri 1 tur.
Durmuyor ki kameradasın.
Oo, Corvette 2, McLaren 1.
Metro marketi geziyor bizi.
Bu kapıcında.
Evet, attık.
Lan ne yapmış?
Corvette kazandı.
Fotoğrafı çekmişler değil mi?
Kendini çekmiş lan.
Arkadaşlar, Corvette gücü. Corvette gücü.
Bak bak bak.
McLaren kaybediyor.
Bak Allah aşkına bunlar hep Toprak Ali paylaştılar ha Zeynep. Dün açtılar.
Evet.
Dün mü açtılar? Önceki gün. 10 taneden fazla video olmuş.
Evet.
Bakma diyorum. Anne
Allah. Arkadaşlar. Ay. Tablet düşüyordu. Heh, evet. Şimdi şu şuraya,
Ben çekiyorum.
Ben yorum yazmışım. Bir tane onu arıyorum.
şu da şuraya.
Güldüm öldüm ya.
Girdin değil mi? Evet.
Kim yorumlamış lan?
Şimdi ne alalım?
Ben yazdım bir tanesini.
Bu sefer kötülerden kapıştıralım. Gidiyormuş lan. Arkadaşlar bir dakika.
Telefon bakışım. Güldüm yine hevesini alamıyorum ya.
Gidiyormuş. Oh. Arkadaşlar kamerayı aldım.
Evet.
Arabaları bıraktım gördüğünüz gibi şöyle.
Diyor nasıl gökler nasıl para kazanıyorlar.
Lan ben yorum yaptığım şeyi arıyorum.
Hı. Tamam. Arkadaşlar kapıştırıyoruz. Ben şunu tutuyorum. Bunu. Beyaz ve mavili yeşil mi? Yani onu tutanlar varsa tutar.
Kol Şeli kim lan?
3, 2, 1.
Hacı.
Yarış başlasın. Lan.
2. Kol Şeli 6 6K. Ne? Toprak Ali Bey rica etsem yarın da Brawl Stars oynar mısınız?
Arkadaşlar yanlış anlaşılma, bu gitmiyormuş. Hemen bekle.
Sizi çok seviyorum demiş.
Serhat.
Yok lan Serhat yazıyor Serhat'ta.
Ver bakayım.
Arkadaşlar ben tabii ki de işte rastgele aldım, bunu tutuyorum. Evet. Ben siyahlı ve kırmızılıyı tutuyorum.
Serhat'ta Serhat yazıyor.
Bir saniye.
Yeşil tutanlar tutsun. 3, 2, 1. Bekle.
Kol, Heavy 6K.
Ana.
Bu şey olabilir mi?
Arkadaşlar bekleyin de.
Ve Ata ya da Çınar.
Çok kritik bir kapışma geliyor. 3, 2, 1.
Ata ya da Çınar.
Neydi?
Ata ya da Çınar olabilir mi? İşte kol çiçeği 6K.
Yok arkadaşlar bundan da olmuyor ya.
Olabilir.
Size olmaz.
Valla bir şey diyemem.
Taksi gidiyor mu lan?
Neyse ver ver, ben kendi yorumumu ararım da bulamadım.
Hadi bir gidiyorum da.
Nasıl ya? Daha burada yazıyor. Hep bir Minecraft videosu izlemek lazım.
Oha. Arkadaşlar ben
Ya tam Trans
Ha?
taksiyi tutuyorum.
yazmıştım, Ata yazmıştım onu.
Hep bir Minecraft videosu izlemek istemiştim. Video için Toprak Ali Bey'e ayrıca teşekkür ediyorum. Videoların devamını diliyorum. <laughs>
Evet.
Baban da mı yazmış öyle?
3, 2, 1.
Evet. Evet demiş, videoların devamını bekliyoruz. Teşekkürler.
Oho!
Bak orospu çocuğunu gördün mü? Arda kardeşlerin Göztepe Alanyaspor maçında
Bu şimdi diyorum ya bunlar gibi.
Arkadaşlar kazanan full taksi.
verdiği 3 karar. 2 penaltı ve 1 gol yabancı VAR hakemi uyarısıyla iptal edildi.
Ben taksiyle başka bir yarışacak.
VAR'a yabancı hakem getirdiler. Tamam mı?
Ha.
Görüyorsun değil mi? 2 penaltı artı 1 gol.
Tamam.
Orospu çocukları. Türkiye'nin içinden geçtiler.
Diyorum ben sana yabancı hakem getiriyorum.
Evet arkadaşlar babam bir küfür etti.
Türk hakem getirmeyecekler maçlar yönetmen.
Siz durmasanız da olur. Arkadaşlar araçlarımız bunlar. Durun bir.
Ay aman.
Dakika 7.
Kamyonet çıktı mı hacı?
Hı. Taksi diyorum ben. Lamborghini diyen var mı?
Niye?
Kırmızılı.
Yok ya, kamyonet yok ya.
Lambo. Ama yapacak bir şey yok. 3, 2, 1 bıraktım.
Pazar günü Perşembe günü biz bir yürüdük, bir yürüdük, bir
Ah be Lambo.
Bak
yürüdük.
Kazandı.
kocamla çocuğumu çek.
Bak nasıl yapamadım.
Oyun oynuyor burada.
Vay. Arkadaşlar çok hızlı. Çok hızlılar.
Bak kocamla çocuğu.
Tam son, pardon son değil.
Abinin adı yazamayacak o.
Son Lambo'yla bunu kapıştıracağım.
Ne kadar şeyler değil mi? Onlar anlatıyor.
Bu ne bilmiyorum.
Kaçmışlar böyle.
Bagajı açılıyor. Arkadaşlar.
O neydi?
Kapısı açılıyor.
Bugün abime yollayacaktım, yollamadım.
Oo.
İki tane maymun zıplaya zıplaya geziyor, gülgül öldüm ya. Küçük cinsler var ya. Onlardan.
Yok orası açılmıyor. Açılıyor ama zor açarım ben.
Kocam Erzurum'da çapıdan yürürken çapıdan buz parçası kaymış düşmüş.
Evet arkadaşlar. Ben morluğu tutuyorum.
Beyin kanaması geçmiş.
Moru tutuyorum. Ve başlatıyorum. 3, 2, 1 başla.
Müjdenin şimdi altında yürürken böyle bakıyorum korkuyorum.
Falan.
Yok kar yağmasın, ben hiç istemiyorum.
Ama bunu böyle fırlatacağız.
Bu kar eksikti.
Beş yedi yazsın diye.
Dua edelim.
Ki Müşteriler. Çocuklar bir eğlensin diye.
Aynı anda girdiler.
Geri zekalılar deseydi. Mutlu olsun diye.
Tamam, bir daha.
Ben hiç istemiyorum.
Aynı anda girdiler.
Lan anam bizi çağır abi.
Oo, Lambo.
Kardeş Kardeş oldu.
Adamsın. Ama ben
Misafir oldu.
Ne o Taksim Live geldi gitti bir ara.
Lambo'yu tutmadım.
Misafirlerim var.
Lambo kazandı. Bu mor da kaybetti.
Ne paylaşmış lan kadın böyle?
Evet. Lambo'muzu yerine ve seni de yerine.
Ne bileyim ben pek iyi değilim. Fazla paylaşım.
Bence de çok iyi paylaşmış.
Ops.
Ne yapsın? Hayatına olunca gol oldu işte.
Olacısı. Evet arkadaşlar, videomuzu bitti. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ve kamerayı ters çeviriyorum, yoksa nasıl kapatacağım. Görüşürüz ve bay bay.